L G S'de en fazla sorunun çıkmış olduğu ülkeye geldik. Çağdaşlaşan Türkiye. Ve sevgili gençler, bu sınavda yine en fazla soru bu üniteden gelecek. Ben sizler için bir soru seçtim. Haydi bakalım sınavda bu soru çıkacak mı? Videomuza geçelim. L G S döneminde en fazla soru sorulan ünitelerin en önemlilerinden bir tanesine gelelim arkadaşlar. Çağdaşlaşma ve Türkiye arkadaşlar. Çağdaşlaşma yolunda atılan adımlar. Bu ünitemizde inkılap tarihi içerisinde en fazla soruların sorulduğu ünite olarak karşımıza çıkıyor. üç ya da dört tane soru her sınavda karşınıza çıkar. Bu ünitenin konularını çalışırken dikkat edin. Çünkü arkadaşlar çok fazla inkılabımız var. Çok fazla olay var. Toplumsal alan var. Bir devlet inşa ediyorsun. Her türlü alanla ilgili inkılap yapıldığı için bu ünite çok önemli sizin için arkadaşlar. O yüzden gelin sorumuza birlikte devam edelim bakalım. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kabul edilen Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Bir kanun var burada. Öğretim Birliği Kanunu anlamına geliyor biliyorsunuz. Eğitim sisteminde çok büyük değişiklikler yapılmış. Bu kanunla birlikte medrese ve diğer dini eğitim kurumları kapatılacak. Tüm eğitim kurumları, bakın yazıyorum, tüm eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Böylece eğitimde laiklik ve çağdaşlık esas alınmış. Herkesin eşit eğitim alması sağlanmış. Bu reform Türkiye'nin modernleşme sürecinde temel taşlarından biri olmuştur. Eğitimin devlet eğitiminde bilimsel temellere dayalı olarak da yürütülmesi sağlanmış. Evet, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla bütün okullar, ülkede eğitim veren yabancı okullarda, azınlık okullarda hepsi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanıyor arkadaşlar. Aslında ne oluyor? Bir kontrol mekanizması olarak devlet Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber bu okulları kontrol altına almayı ve bir yerden yönetmeyi amaçlıyor. Aslında soru bize bunu veriyor. Parça bunu bize veriyor. Parçayı dikkatli okursanız her şeyi anlarsınız sevgili öğrenciler. Gelin bu bilgileri Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun temel amacı hangisidir? Burada temel amacı dediği için aşağıdaki şıklardan bazıları amacı olabilir ama biz en temel amacı burada bulacağız. Eğitimde farklı kurumların bağımsızlığını arttırmak, medreselerin eğitim sistemindeki ağırlığını arttırmak, okullarda verilen dini eğitimi yaygınlaştırmak, eğitimi tek çatı altında toplayarak bilimsel ve çağdaş hale getirmek. Evet arkadaşlar, cevabımız burada D şıkkı. Diğer öncüllere baktığımız zaman zaten, e, alakalı olmayan, mesela eğitimde farklı kurumların bağımsızlığını arttırmak. Hayır, burada bundan bahsetmiyor. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nda okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmasından, tek çatı altında yönetilmesinden bahsediyor. Medreselerin eğitimdeki ağırlığı arttırmak diyor. Hayır, medreseler kapatılıyor kanunla beraber. Okullarda verilen dini eğitimi yaygınlaştırmak. Hayır, bu da yine de cevabımız olmuyor. Dini eğitim değil, laik eğitim süreci arkadaşlar burada esas alınıyor. Çağdaş eğitim esas alınıyor. Zaten bakın burada laiklik ve çağdaşlık demiş. Yani metni okurken kafamızdan soru pekişiyor. Ve Milli Eğitim Bakanlığı bu soru tarzının, bu soru konusunu seviyor. Daha önce sordu, yine sorabilir. L G S'de karşımıza çıkabilir sevgili gençler diyoruz. Tekrar söyleyelim. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun temel amacı eğitimde birliği sağlamak. Tek çatı altında ne yapmak arkadaşlar? Eğitimi, öğretimi devam ettirmek diyoruz.